Yazmak istiyorum sana. Bildiğim, bilmediğim tüm dillerde. Önce yazmak, sonra küfretmek. Derin bir iç çekişsin sanki. Sanki yüzmekten yorulmuş ve bir okyanusta boğulmuş bir mülteci. Sanki dokuz doğurmuş bir anne, bir taze ölü kokusu, bir hardal gazı saldırısında. Sen Habil ile Kabil'in hıncı, Muhammed'in inancı, İbrahim'i yakmayan ateşsin. Sen Tanrı'nın kendiyle monoloğu, yalnız bir kadının çıldırmış hali gibisin. Bir savaş borazanı, bir devrilen cümlesin. Vardiyası değişmeyen bir fabrika, kolunu düzen çarkına kaptırmış bir işçisin. Sen bir bayraksın allı yeşilli, bir eylemin en ön safında. Bir türlü gelmeyen iftar vakti, namazda küfre duran çember sakallı bir ihtiyarsın. Yalansın. Sınırı ihlal edilmiş kimliksiz bir ülke, at nallarıyla dövülmüş esmer bir coğrafyasın. Sen Diyarbakır cezaevi, makatına cop sokulan inançlı bir militansın. Sen öfkemin bana çarpan yüzü, bin yıllık hıncımın dışa vurumusun. Sen şiir yazarım inancına kendimi kaptırma hali, geniz yakan bir kokusun. Ben altı delik lastik ayakkabıdan yere değen bir köylü çocuğu ayağı. Ben paydasını kaybetmiş pay, 14'ünü kaybetmiş pi sayısıyım. Hiçbir iklimi olmayan, hiç kokan, hiç gülen, hiç pazarsız, hiç kimsesiz, hiç sarılmaksız, hiç Allahsız, hiç parasız, hiçini kaybetmiş hiçliğin en yoğun haliyim. Ben pusulasını kaybetmiş bir gemi, yatağını kaybetmiş bir ırmak, şiirini başka bir coğrafyada yazan Tarık Ali'yim. Ben dört kirbit çöpünde kendini yakan bir inancım. Yatılı bir okulda sidik kokusu, son trene yetişmeye çalışırken yakılan 7 küsür milyonluk sigarayım. Ben korkak bir kahraman, Piraye'nin Nazım'a aşkı, Ahmet Arif'in Ankara'sıyım. Ben sendeki bir sigara molası, bir dudak bükümüyüm. Bir çoban kavalı, bir serin sabah yeliyim. Taze ekmek kokusu, yağmurdan sonraki toprak kokusu, hışırdayan sarı sarı yapraklar, romantik dokunuşlar, kırmızı mumlar, şiirler, bolca söylenmiş keyfi yalanlar, hepsi yalan. Ben sendeki hiçliğin piçiyim.
Sen Harran Ovası'nda ekşini bir Arap atı, Hakkari'de Bablekansın. Marcel Kalif'in asfuru, Neşet'in seher vaktisin. Sen ensemdeki tanrısal nefes, peygamber torunu öldüren Yezid'sin. Ben kendimi Cudi'ye gömmüş bir gerilla cesedi, bir kaçakçıyım mayınla ayaklarını kaybetmiş. Elim, kolum, gözüm, yüreğim sensin. Sen bendeki tüm kaybetmişliklerin toplamı, kendimi sana bölmelerden kalansın. Sen matematikten çakmayan hallerimin çıldırmış ruh hali, öğrendiğim ilk Türkçe kelimesin. Konduğum son çiçek, koklayamadığım son çiçek, koklayamayacağım son çiçeksin. Sen intifadada attığım taş, Şakiro'nun kutsal sesi, secdeye durduğumsun. Yazarım daha. Yazarım daha, bitmez seni anlatmalarım. Delmezse sigara ve kahve midemi, yazarım daha. Ben anlatırım seni de sen anlar mısın bendeki kendini? Bir yatılı okul tablotuna da sığdırırım seni, bir Arap çocuğunun kirli önlüğüne de. Acemi bir okul piyesinde ne güzel anlatırım seni. Bir Ahmet Arif dizesinde ya da en çok çırılçıplak bir koşuda anlatırım. En çok bir anne memesinde, bir ilk öpüşte. En çok bir dudak kenarında anlatırım seni. Bir kardeşe tutulmuş Rus yapımı bir Kalaşnikov'ta anlatırım seni. Anlatırım seni dört eri parçalayan apoletli bir el bombasında, Batman'da bir kadın intiharında, Urfa'da bir aşiret kavgasında, kadehe sığmayan bir Süryani şarabında, mitolojik bir halk destanında da anlatırım seni. Öyle bir anlatırım ki seni, sen bile aşk olsun dersin kendine, aşk olsun. Dört parça yüreğim, Kürt bir tarafım, Türk bir tarafım, Arap bir tarafım, Acem bir tarafım. Sen benim insan halimsin, İbadetim, kıblemsin. Metropole sürülmüş gençliğim, gecekondu halimsin. İstanbul'sun sen. Boğazı ilk defa geçişim, ilk eylemim, ilk sloganımsın. Feodal yanım, boynumdaki muskamsın. Sen asla ben değilsin. Değilsin. Değilsin.